Dünyayı siz mi yönetiyorsunuz? Türkiye'de Yahudi düşmanlığı var mı?
Türkiye'de genel olarak İsrail-Amerika düşmanlığı gibi bir şey söz konusu olduğu için.
Soramazsın'ın bu bölümünde konuğumuz Aksel Gürel. Aksel bir Yahudi, aynı zamanda komedyen. Zengin misin?
Ya şöyle, ben şahsi olarak çok zengin değilim de ailemin bir zenginliği mevcut, evet.
Ailen cimri mi?
Ailem bir tık cimri, evet. Cimri, yani az para harcıyorlar. Pazarlık noktasında iyiler diye onu daha iyi bir şekilde söyleyebilirim.
Yahudi oldukları için mi cimri, karakter özellikleri olduğu için mi?
Ya muhtemelen geleneklerden ötürü bir şekilde cimri olmuşlar. Yani çünkü diğer hani atalar da cimriymiş falan. Şöyle bence geldiğini düşünüyorum ben. Şimdi Yahudiler toplum olarak sürekli bir yerlerden sürülmek zorunda kaldıkları için ellerindeki malı daha çok sürekli korumaya yönelik bir davranış biçimi geliştirmişler. Çünkü hatta benim anneannemin tarafındaki akrabalarım İkinci Dünya Savaşı'nda bayağı İtalya'dan Türkiye'ye kaçmışlar ve ellerindeki bütün mal varlığını da orada bırakmak zorunda kalmışlar. Hatta altınlarını falan böyle kıyafetlerin içine dikerek gelip hani bütün her şeyi trene binip öyle gelmişler. Doğal olarak da sürekli böyle bir her şeyi kaybetme korkusu olduğu için o eldekileri daha çok tutunma, onları biriktirme gibi bir şey gelişmiş aslında. Yani cimrilik oradan geliyor diye ben tahmin ediyorum geleneksel olarak. Çünkü tanıdığım çoğu Yahudi cimri olduğu için bir geleneksel durum olduğunu bir şekilde öyle bir kanaat getirdim.
Türkiye'deki Yahudilerde bu bahsettiğin korku hala devam ediyor mu?
Bu jenerasyonda çok devam etmiyor olabilir ama işte benim bir üst, onların bir üst jenerasyonu direkt bu olayları yaşadığı için onlar da devam ediyor. Öyle küçük küçük kalıtsal şekilde bence geliyor. Herhalde atıyorum yeni bir şey olmazsa <laughs> yani benim çocuklarım ve onların çocuklarında herhalde geçebilir diye tahmin ediyorum ama o biraz da hani geçmişte çok da uzak bir geçmiş olmadığı için yani hala ben araştırıp çok rahat hani bulabiliyorum akrabalarımın orada olma ihtimalini falan. O yüzden herhalde buradan sonra geçer diye tahmin ediyorum.
Yahudiler neden iyi bir iş insanıdır ve ticarette başarılıdır?
Ya buna direkt olarak net bir cevap veremem ama aslında bakıldığında yani araştırdığım kadarıyla şimdi yanlış da bilgi vermek olmasın. Zamanında işte bu dinler falan ilk ortaya çıktıkları dönemde bu ticaret noktasında biraz özellikle Müslümanlıkta falan ticaret yapmak işte faiz gibi şeyler yasak olduğu için bunu gayrimüslimler yapsın gibi bir şey olmuş. İşte Ermeniler, Yahudiler falan onlar o para işlerini yapsın diye bir benim de okuduğum kadarıyla böyle bilgi var. Doğal olarak da o noktada kendilerini geliştirmişler. Ticaret olsun işte parayla para kazanma gibi olaylarda kendilerini geliştirmişler yıllarca. İşte o da aktarım aktarım çocuklarına aktarım derken bir şekilde ticarette daha iyi olmuşlar diye ben biliyorum.
Yahudilerin dini paradır gibi bir laf var. Sen de paraya tapıyor musun?
Ya paraya tapmıyorum tabii ama ben zaten dinlere çok inanmıyorum bu arada. Geleneksel olarak Yahudiyim aslında. Böyle hani dini şeylerimi, geleneklerini yerine getirmiyorum. Ama parayı bir sevme durumu var. Ben o kadar değil ama etrafımda gördüğüm kadarıyla yani dini paradır denecek kadar değil tabii ki ama para seviliyor doğal olarak.
Dünyayı siz mi yönetiyorsunuz?
Direkt ben değil.
Ama yani Yahudilerin dünya yönettiğine dair bazı bilgiler var. Bende de mevcut ama bana bir bilgi verilmedi bu konuda. Yani biz yönetiyoruz abi, haberin olsun. Sıkıntı yok. Devam et işlerinde falan. Sen de komediyi yönet falan gibi bir şey bana söylenmedi yani.
Peki Amerika'yı yönettiği iddia edilen Illuminati cemaatinin mensup olan aileler, işte Rothschild'lar, Rockefeller'lar, bunların Yahudi olması bir tesadüf mü?
Yani bu tabii böyle söyleniyor şimdi, net bir bilgi yok yani. Sizde varsa paylaşabilirsiniz benimle ama ben sanmıyorum öyle bir şey olduğunu. Bu bir hurafe gibi geliyor bana işte. Dünyayı 5 aile yönetiyor. Türkiye'yi de 5 çete yönetiyor. Belki o da gerçek değildir. Bilemeyiz yani. O yüzden bilmiyorum yani, bu konuda net bir bilgim yok.
Yahudiler sadece Yahudilerle mi iş yapar ve parayı bu şekilde mi aslında içeride tutuyorsunuz?
Yani benim bildiğim kadarıyla Yahudiler çok Yahudilerle iş yapmayı sevmiyorlar. Çünkü Yahudiler ticarette iyi olduğu için sen bir Yahudiyle iş yapsan o da ticarette iyi. O zaman daha fazla kazanma olasılığın düşüyor. Yani beraber gidip başkasıyla iş yaparsanız artar para kazanma olasılığınız da. Hani babam mesela ticaret yapan bir insan, ona sordum ben Yahudilerle mi iş yapıyorsun sadece diye. Yok, ben Yahudiyle iş yapmayı tercih etmiyorum dedi.
Neden?
İşte daha fazla para kazanma ihtimalim varken başka din mensuplarıyla şimdi niye bir Yahudiyle iş yapayım da çok çok pazarlık uzar yani hani hayır abi sen, hayır abi ben falan gibi pazarlık uzar ama para içeride kalma durumunda şu olabilir. Yardımcı olurlar tabii bir iş olduğunda, atıyorum paraya ihtiyacım varsa, çünkü güvendiği için o da. Yahudi olduğu için de şimdi cemaat küçük olduğu için bir şekilde seni parayı vermezsen bulma olasılığı daha kolay ya. Şimdi sen bilmediğin bir insanın ailesini bilmiyorsun ama bulamazsın. Ama burada biraz daha küçük cemaat olmasının verdiği bir güvenilirlik artıyor parayı verirken, bir şekilde yardımcı olurken, beraber iş açarken falan. Aslında hani kazıklanmamak için o da yine Yahudi olduğu için değil yani.
Yahudiler için ticarette güvenilir insanlardır derler. Bu doğru mu?
Ya şöyle direkt orada bir Yahudi olmasına ötürü değil de şimdi total baktığın için şimdi sen bir işte güvenilir olduğun zaman bir sonraki işi yapma olasılığın artar. Bir sonraki daha bütünlüklü düşündükleri için küçük düşünmez genelde Yahudiler. İşte şu an ben hani güven vereyim ki sonra yine o işi alabileyim. Ama genelde benim mesela Türkiye'de gözlemlediğim herkes böyle küçük bir iş koparayım kaçayımcı olduğu için düşünüyor ki aslında buradan alacağım parayla kaçarım ama o senin bir sonraki iş yapma olasılığı bitiriyor. Yahudiler daha bütüncül düşündüğü için genelde hep daha dürüst ticaret yaparlar. Ama her zaman da öyle değil. Mesela dünyadaki en büyük Ponzi scheme işte bu saadet zinciri Amerika'da. Bernie Madoff diye bir adam mesela bütün Amerika'yı neredeyse dolandırıyor. O mortgage krizi falan patladığı zaman bu adam ben milyarlarca dolar insanları dolandırıyor. İşte paranızı bana verin diyor. Ben işte sizin için doğru hisselere yatırım yapacağım diyor. Ve dünkü hisseleri gösterip diyor ki ben aslında bu kazanan hisseye yatırım yaptım diyor. İnsanlar da aa öyle mi diyor. Parasını çekmek isteyene veriyor. Başkasının parasıyla başkasına vereyim derken bir şekilde bayağı bir insanı dolandırıyor. Bunların çoğu da adam da Yahudi ve çoğu müşterisi de Yahudi olmasına rağmen bir şekilde dolandırıyor onları ve bayağı sonra ortaya çıkıyor. Hatta Netflix'te belgeseli var yani. O yüzden aslında baktığınızda yani direkt bir bu dinde işi yapan insanlar yani güvenilirdir denmez ama daha bütüncül düşündükleri için bence orada güvenilir oluyorlar ticarette.
Evli misin?
Yok, hayır, bekar.
Peki yarın öbür gün bir Müslüman kızla evlenmek istesem buna izin verilir mi?
Ya şimdi genele baktığınızda çok hoş karşılanmıyor diyebilirim. Ama benim ailemde izin verilir. Zaten benim babamın da şu anki eşi Yahudi değil aslında. Ama yani bu daha eski jenerasyonlarda daha katıymış. Şu an biraz daha katı değil, daha normal karşılanıyor. Ama şimdi Yahudilerde şöyle bir şey olduğu için, anneden geçen bir din olduğu ve Yahudi olmak da çok zor olduğu için, diğer dinlerdeki gibi hani ben inanıyorum ve geçiyorum gibi bir durum olmadığı için, şimdi mesela diyelim ki ben Müslüman bir kızla evlendim. O zaman bizim çocuğumuz Yahudilerde anneden geçtiği için bir şekilde Müslüman ya da işte Hristiyan isterse Hristiyan oluyor. Ama Yahudi olamıyor. O yüzden ben bir şekilde çocuğumu Yahudi yapamamış oluyorum. Bu yüzden çok hoş karşılanmıyor. Ya da diyelim ki bir Müslüman Yahudi bir kadın Müslüman bir erkekle evlenirse de çocukları Yahudi oluyor ama adam Müslüman olduğu için aslında orada Müslüman birinin kanıyla Yahudi olmuş oluyorlar. O da bazı insanlara göre yanlış karşılanabilir. Benim görüşüm bu değil ama. Şimdi yanlış anlaşılma olmasın. Ben öyle din, ırk falan gibi bir şeyi tabii düşünmüyorum evlenirken. Ki evlenmeyi de düşünmüyorum bu arada. <laughs>
Diğer dinler daha ılımlıyken bu konu hakkında Yahudilerin bu kadar katı olmasının sebebi nedir?
Tam bilemiyorum ama premium bir din olarak görülüyor olabilir kendilerini. Dışarıdan kimseyi almadıkları için bir nevi Tinder premium üyeliği gibi düşünebiliriz onu yani. Hani. Çünkü şöyle bir şey de var, hani Yahudi olunmuyor ama mesela çok parasını verirsen olur belki gibi bir <laughs> inanış da var. Sonradan Madonna mı olmuştu galiba Yahudi? Mesela belli kesimlerde olabiliyor ama herkes olamıyor gibi. Bu tabii şimdi çok inanılmaz bu konuda bilgim olmadığı için net konuşmuyorum ama yani kitapta öyle yazıyor diye biliyorum. Yani anneden geçen bir din ve hani sonradan Yahudi olmak olunmuyor bir şekilde. Ama aslında bence dinin kavramına bir tık ters. Çünkü aslında din inananın olması gereken ya da hani sonuçta senin kanın Yahudi diye Yahudi olman saçma. Çünkü sen inanmıyorsan zaten orada boşa yer kaplıyorsun gibi bir şey orada dini yerine. Belki başka biri var ki Yahudi olmak istiyor, okumuş ve inanmış, bana uyuyor demiş. O olamıyor mesela. Ben orada onun yerinde duruyorum boşuna. O yüzden dinin kavramına bir tık ters bence.
Peki Müslüman bir kızla evlenmek istediğinde o Müslüman kızı sana verirler mi?
Alırız yani. Bir şekilde alınır diye düşünüyorum. Sonuçta bir şekilde ikna ederim yani. Sonuçta ben dediğim gibi Yahudiyim ama geleneksel olarak aslında Yahudiyim. Hani ben hani Müslüman da değilim, Hristiyan da Yahudi de değilim. Ben çok hani dinlere çok inanmıyorum açıkçası ama Yahudi cemaatinin parçası olmak, böyle bir community'nin parçası olmak açıkçası hoşuma gidiyor. Ama dini olarak inanmıyorum.
Yahudi cemaatinin parçası olmak neden hoşuna gidiyor?
Ya aslında bir şeyin parçası olmaktan ötürü. Yani kötülükleri de var tabii ki, iyilikleri de var. Bir şeyin parçası olduğun zaman oradaki insanların görüşlerine göre de bir tık kendini şekillendirmen gerekiyor ki benim yaptığım meslek gereği çok öyle değilim. Oradaki insanların görüşüne göre şekillenmiyorum ama birileriyle bir community olmak bu şey gibi aslında. Galatasaray taraftarı olmak, bir kulübe üye olmak gibi bir şey bir yandan ama doğuştan gelen bir şey, seçtiğin bir şey değil. Ama oradaki insanlarla bir dayanışma içinde olabiliyorsun. İşte bir işin düştüğünde onlarla rahatça konuşabiliyorsun. Sırf Yahudi olduğum için çok fazla işimin çözüldüğü olmuştur açıkçası.
Ne gibi?
Yani Diye bir tanıdık bulunması gerekiyor bir iş için. Oradan daha rahat bulunuyor. Bir connection bulunması gerekiyor. Ya da ne bileyim sırf Yahudi olduğum için ticarette iyi olduğumu varsayan insanlar da çok oldu mesela. Sonuçta Yahudisin çözersin bu işi falan. Belki hiç alakam yok, bilmiyorsun. Sonuçta bir eğitim yok bu konuda ama bazen ne kadar kötü yanı varsa da iyi yanı da gördüm açıkçası.
Türkiye'de Yahudi olmak nasıl bir şey?
Şu günün şartlarında bana o kadar bir sorun yaratmıyor açıkçası. Ama tabii benim gittiğim yerler, takıldığım alanlarda çok büyük bir sorun olmuyor. İşte ne bileyim ben daha çok Kadıköy, Beşiktaş gibi yerler takılıyorum ama aslında başka yerlerde Yahudinin kavramı çok daha farklı anlaşıldığı için orada sıkıntı olur muhtemelen. Ben mesela taksiye falan bindiğimde tabii söylemem yani Yahudi oldum. Orada sıkıntı olabileceğini tahmin ediyorum. Hatta çok şey yaşamışlığım vardır. Mesela bir tane Yahudi okulu var Ulus'ta. Ben de eskiden o taraflarda yaşıyordum. Oradan geçerken o taksiciler o okulu bildikleri için, çünkü çok fazla koruma da oluyor orada. Bayağı bu amına kodumun Yahudileri burada yaşıyor, Siyonistler falan, bunları öldürmek lazım abi gibi şeyleri bana söylendi mesela çok. Ben de aynen abi <laughs> falan demek durumunda kaldım çünkü ne konuşacağım? Hayır abi öyle diyemezsin, ben Yahudiyim demenin riskini almaya da bir gerek yok yani. Bunu da çoğu Yahudi yaşamıştır çünkü Yahudiler orada yaşıyor genelde o taraflarda. O okulla alakalı işte ya da Yahudi olduğu bilinen insanlar ya da önünden geçtiğinde konusu açıldığında tabii çok taksiciler sert konuştuğu oluyor yani. O yüzden orada bir gizleme ihtiyacı duyuyorum ben de. Ama onun dışında benim takıldığım çevrelerde bir Yahudi nefreti falan ben hiç rastlamadım.
Türkiye'de Yahudi düşmanlığı var mı?
Türkiye'de Yahudi düşmanlığı değil de aslında Türkiye'de genel olarak İsrail-Amerika düşmanlığı gibi bir şey söz konusu olduğu için sanki bütün Yahudiler de İsrailliymiş gibi bir algı olduğu için doğal olarak otomatikman Yahudi düşmanlığı oluyor. Ha sen Yahudi misin, İsrail dölü müsün gibi bir algı var yani. Aslında Yahudi bir din, İsrail bir devlet. Şimdi ben Yahudi olduğum için İsrail'in aldığı bütün kararın arkasında olmuyorum. Nasıl bir Ermeni Türkiye'de yaşayan Ermenistan'ın kararlarıyla bağlantısı olmaması gibi. O yüzden de aslında bir İsrail düşmanlığı söz konusu, işte ya da bir Amerika düşmanlığı söz konusu. Amerika'nın da Yahudiler tarafından yönetildiği düşünüldüğü için aslında öyle bir düşmanlık söz konusu bence.
Sana hiç niye Filistin'i bombalıyorsun gibi sorular geliyor mu?
Bir kere gösteride bir tane, ben işte stand-up yaptığım için bir gösteriden sonra böyle sahneden inerken bir tane seyirci beni durdurup şey diye sormuştu ayağa kalkıp, sana bir soru sormak istiyorum dedi. Buyurun dedim. Peki Filistin'de öldürülen Müslümanları da Mossad'a şikayet edecek misin? Saçma bir soru oldu yani. Orada hani sanki ben onun kontağıymışım ve onunla alakalı bir şey söylemem gerekiyormuş gibi bir algı oldu. Bu hani Siirtlisin, Siirt'te kötü bir şey olmuş, senin suçunmuş gibi, bütün Siirtlilerin suçuymuş gibi bir şey oldu yani. O yüzden öyle birkaç şeye muhatap oldum oldu. Bir de hani sahneye çıktığım için diğer insanlar yaşamıyordur o kadar belki ama hani orada sanki temsil ediyormuşum gibi oradaki bütün bir ırkı ve devleti gibi bir şey oluyor bazen. Orada muhatap oldum oluyor ama normal. Ben de bununla alakalı şaka yaptığım için ben de hani garipsemiyorum. Niye bunu soruyorsunuz demiyorum. Çünkü ben de biraz bundan sonuçta besleniyorum. Bununla alakalı şaka yapıyorum. Onu da normal karşılıyorum.
Türkiye'de Yahudiler azalıyor mu?
Türkiye'de Yahudiler azalıyor, evet. Başka ülkelere gidiyorlar. Yani İsrail ya da başka Avrupa ülkelerine gidiliyor ama Türkiye'de aslında gençler de azalıyor. <laughs> Şu an Türkiye'de aslında genel olarak azalıyoruz. Yani Türkiye'de genel olarak azalıyoruz yanlış oldu. Çoğalıyoruz. Türkler azalıyor Türkiye'deki. <laughs> O yüzden başka ülkelere gidiliyor. Özellikle de belli bir bunun için bir maddi olarak durumu da varsa ve gitme ihtimali varsa gidiliyor. Bir de şöyle bir durum var. Yahudilerin çoğu aynı zamanda İspanya ve Portekiz vatandaşı da olduğu için daha rahat gidebiliyorlar tabii. Çünkü o devletler Yahudilere vatandaşlık veriyorlar. Zamanında İspanya ve Portekiz'de yaşayan Yahudiler o ülkelerden kovuldukları için bundan işte belli bir süre önce böyle bir vatandaşlık hakkı tanıdı İspanya ve Portekiz. Doğal olarak da böyle bir şans varken ülkede her şey kötüye gidiyor düşüncesiyle çok fazla giden oldu. İnşallah geri gelecekler ülkede her şey daha iyiye giderse.
Peki gerçekten geri döneceklerine inanıyor musun?
Yani inanmak istiyorum çünkü ben açıkçası burada yaşamak istiyorum. Burada büyüdüm. Kendimi bir Türk olarak tanımlıyorum yani. O yüzden de burada yaşamak daha güzel tabii ki. Böyle bir imkan da olsa, şu an mesela benim de var Portekiz vatandaşlığım ama gitmek istemiyorum. Her şey daha iyiye gideceğini ummak istiyorum. Sonuçta burada doğduk. Burası da çok güzel bir yer yani baktığınızda. Ama bir şekilde özgür yaşamak için insanlar gidiyor.
Almanlardan nefret ediyor musun?
Yani Alman, şimdi koca bir ülkeden nefret etmiyorum ya da orada yaşayan insanlardan tabii ki. O dönemde yaşamış insanlarla alakalı bir durum İkinci Dünya Savaşı'nda olanlar. O da şimdi dönemin şartlarıyla düşünmek lazım. Şimdi oradaki bütün Almanların çok büyük bir buhranda olduğu ve hiç paralarının kalmadığı bir dönemde bir tane liderin çıkıp ben düzelteceğim her şeyi deyip bir suçlu ortaya koyup bir şekilde herkesi galeyana getirmesiyle alakalı. O yüzden Almanlardan nefret etmiyorum açıkçası. Böyle bir şeyim yok. Ama hatta Almanya'da bir Yahudi olimpiyatlarına katılmıştım. Öyle bir Yahudi olimpiyatları diye bir şey var. İşte 2 senede bir İsrail'de, 2 senede bir de Avrupa'daki bir şehirde yapılıyor. Ben de 2015'te Berlin'deki mesela zamanında bütün Yahudilerin toplandığı bir stadyumda biz hatta orada bir tane tören yapmıştık. İşte o zamanı anmak için falan bayağı duygusal bir anda orada bir 30 bin kişi falan yürümüştük böyle hani geçmişte yaşananları ve hatta orada bayağı oradan kurtulan, Holocaust'tan kurtulan insanlar da vardı. Onlar da en önde hani bayrak tutarak yürümüşlerdi. Nefret etmiyorum yani açıkçası.
Yahudilerin kapalı bir cemaat olduğunu biliyoruz. Senin Yahudi bir komedyen olarak bu kadar ön plana çıkman Yahudileri rahatsız etmedi mi?
Etti açıkçası. Yani bana çok fazla abi o konulara girmesen mi acaba? Şimdi niye Yahudi olduğunu söylüyorsun? İşte gerek var mı böyle şeylere falan gibi diyenler çok oldu. Ama sonuçta ben Yahudi olarak büyüdüm ve belli bir yaşıma kadar da bu arada birçok arkadaşım da Yahudiydi yani. O yüzden de ben aslında böyle bir komünitede büyüdüm. Bundan hiç bahsetmesem aslında o bir şekilde benim hayatımda büyük bir boşluktan bahsetmem anlamına geliyor. Ve çok komedik şey de olan bir şey. Çünkü Amerika'da da bir sürü Yahudi komedyen var ve bundan da çok bahsediliyor komedik olarak. O yüzden bundan bahsetmemeyi kendime bir sansür gibi düşündüğüm için çok fazla bundan bahsettim. Şakalarımın birçoğu da bununla alakalı. Ama tabii ki çok tepki aldım. Farklı farklı tepkiler de aldım. Ben linç de edildim zamanında bununla alakalı. Çok fazla bazı videoları gören insanlardan linç de edildim. Düğünlerde böyle yüzüme bakmayan <laughs> Yahudiler de oldu yani. Kötü yola düşmüşüm gibi davranan çok oldu mesela. Böyle beni görüp böyle Aşırı kötü karşılayan insanlar oldu yani ama bir şekilde ben sonuçta bunu yapmak istediğim ve bunun doğru olduğuna inandığım için yapıyorum. Çünkü sırf komik bulduğum bir şeyi birilerini rahatsız edecek diye söylemezsem o zaman komedyen olmuyorsun. O zaman sen sadece bir tarafın konuşmacısı oluyorsun gibi bir şey oluyor. Bu siyasette bir tarafın konuşmacısı olup sadece onları savunmak gibi bir şey yani. O yüzden orada komik bulduğum bir şey varsa bahsederim. Müslümanlıkta komik bulduğum bir şey varsa bahsederim. Bambaşka bir konu olur bahsederim. Yani sakat biriyle alakalı şaka yapabilirim. Yani o sakat biri de ona gülebiliyorsa zaten bu komik bir şey olurdu. Ben Yahudilerin de buna gülebileceğini düşünüyorum ki gençler de gülüyor ama daha üst nesilde bazı sıkıntılar oluyor.
Türkiye'de özgürce komedi yapılıyor mu?
Türkiye'de özgürce komedi çok uzun süredir yapılmıyordu bize kadar <laughs> demeyeyim de hani biz Tuzlu Biber Stand-Up bilmiyorum biliyor musunuz? Orada bir sürü komedyen var işte ben de orada sahneye çıkıyorum. Özgürce komedi belli bir süredir yapılmıyordu. Çok fazla sansür de vardı. Zaten televizyonda yapamıyorsun küfür bile edemediğin için. Ama biz bu canlı şovlarda bunu yapmaya çalışıyoruz açıkçası. Canlı yaptığımız stand-up'larda. Videolarda yine bazı sıkıntılar oluyor. Bazen koyuyoruz, linç ediliyor. Yine biz koymaya, avukatlara sorarak koymaya devam ediyoruz ama sıkıntı oluyor. Çünkü herkesin bir kutsalı var. Yani herkes bir şeyden rahatsız oluyor. Ve Türkiye'de de bu kutsalları çok rahat bir şekilde mahkemede kanıtlayabiliyorsun. İşte halka kin ve düşmanlığa teşvik etmek gibi bir kanun sebebiyle aslında ne söylersen söyle ona yedirilebiliyor. O yüzden de hukuken de korunmuyorsun. Bir ifade özgürlüğü diye bir şey de Türkiye'de çok olmadığı için stand-up ve komedi de aslında ifade özgürlüğünün olması gereken bir yer ve olmayınca aslında mantığı olmayan bir yer olunca şakalar sıkışıyor. Şakalar güldür güldüre gidiyor işte. Yani yaptığın şakaları anca öyle yapabilirsin. Bir seks şakası yaparsın anca ama bir şey eleştirmek isteyen bir şaka yaptığın anda illa bir taraf rahatsız oluyor yani. Ama yapacağız. Daha fazla da yapmaya devam edeceğiz inşallah.
Güldüren insanlar hani sevilse de komedyenler aslında bir ukala gibi görünüp itici bulunabiliyor. Senin Yahudi komedyen olarak çıkman sahnede bir iticiliğe sebep oldu mu?
Ya aslında benim mizacım da biraz ukala ve itici olduğu için üzerine bir de Yahudi olunca aslında bir tık itici oluyor tabii seyirci. Ama bunu bir persona olarak değil de ben böyle bir insanımı bir şekilde seyirciye verdiği zaman enerji olarak, videoya tam geçmiyor ama oradaki insanlar için söylüyorum. Enerji olarak yani tam bu böyle bir insan. Yani bunu bir yalandan yapmıyor. Bunu komik olmak için yapmıyor. İyi verebildiğin zaman aslında o kadar bir tepki olmuyor. Yani bana şu ana kadar canlı gösterilerde çok az tepki olmuştur ya da çok az böyle hani çok itici buldum bu gösteri hiç komik değil diye olmamıştır ama videoda tabii oluyor. Altta yorumlarda onu görebiliyorsun sürekli. İğrenç, itici herif, ne gülüyorsunuz buna, işte hiç samimi değil falan. Onlar olabiliyor ama stand-up çok enerjisel bir iş olduğu için şurada kurduğumuz enerjiyi şimdi videoda insanlar anlamayacak yani. Ama burada kurduğunuz siz sonuçta onu anlıyorsunuz ama insanlar için her zaman geçmiyor. Çünkü arada bir bariyer var, bir duvar var. Oradan izliyor orada. Bu odada değil. Stand-up o yüzden aslında çok daha gerçekte olan bir şey. O yüzden mesela bir stand-up'a videoda gülmek çok zordur. Videoda gülüyorsan orada çok aslında iyi bir iş vardır demek ki metin olarak. Ama mesela bizim stand-up'larımıza gelin çoğu zaman hep gülünüyor. Hatta insanlar şey yazıyor altına. Bu insanlara para mı veriyorsunuz? Bunlar sarhoş herhalde falan. Hayır, o enerjisel bir şey. Oradaki odayla alakalı yani. Orada bulunduğun zaman sen de gülersin. Ama dışarıdan ben de bakınca kendime gülmüyorum videoda.
Ama oradaki insanlara komik geliyor.
Çok başarılı komedyenlerin de aslında hayatlarındaki trajedileri komediyle iyileştirdiğini de görüyoruz. Senin için de bu geçerli mi?
Ya geçerli ama ben tabii kariyerimin biraz daha hani başında olduğum için hem de yaş olarak da çok büyük olmadığım için hani bu trajediyi ben böyle aştım falan diyemem. Ama çoğu anlattığım şey gerçekten esinlendiğim, belki de hayatımda çok büyük bir etkisi olan şeylerle alakalı şakalar yapmaya çalışıyorum. Böyle çok kurgusal bir şakam yok. Sıfırdan salladığım çok az şakam vardır. Yani var tabii ki yine ama genelde böyle yaşadığım bir olayı biraz daha abartarak, komikleştirerek anlatmaya çalışıyorum. Belki de bu şekilde trajedileri yeneceğimdir. <laughs> Ama emin değilim tabii ki. Şu an bunu anlamak için biraz gencim ama öyle olduğu zaman seyirci daha rahat bağ kuruyor. Mesela bizim bir komedyen arkadaşım var. Anne babası mesela vefat etmiş çok küçükken ve bundan bahsediyor. Şimdi kesinlikle buna çok üzülmüştür zamanda. Onun için büyük bir trajedi. Ama orada anlattığı zaman, insanlar buna güldüğü zaman, onlara bunu anlatırken bir bağ kuruyor sonuçta oradaki insanlarla. O onun iyileştirici bir gücü olduğunu düşünüyorum ben de.
Güzel bir noktaya pas attın aslında bana. Komedyenlerin her zaman sahnede anlattıkları anıları gerçek mi? Hahambaşı seni gerçekten aradı mı?
Komedyenlerin anlattıkları her şey gerçek değil. Bir de komedyenden komedyene değişiyor. Bazıları daha kurgusal hikaye anlatmayı seviyor. Bazıları tamamen gerçek olan şeyleri abartmayı seviyor. Bazıları direkt gerçeği aktarırken oyunculuğuyla onu vermeyi seviyor. Ben daha çok gerçekleri anlatmayı seviyorum ama bu hikaye gerçek değildi. Hahambaşı beni gerçekten aramadı. O tamamen Yahudilerin cimri olması başlığı üzerinden benim kurguladığım bir hikayeydi. Beni aramadı ama o şakayı yaptığım için sonrasında ailemi arayan bazı Yahudi büyükleri oldu. <laughs> Bu konuda bu şakayı niye yapıyor? Çocuğun nesi var? O şakayı kaldırsın. İşte komik de değil zaten gibi arayan çok oldu yani. Ben aslında orada hani Hahambaşı beni aradı derken Hahambaşı'nı bir sembol olarak kullanıp hani Yahudilerin en başındaki insan. Oradaki onun kim olduğuyla alakalı ya da o anki Hahambaşı'yla alakalı bir şaka değil benimki. Ben fıkra gibi şaka aslında. Çok buna benzer fıkra da var. İşte bir haham, bir imam falan gibi bir sürü başlayan bir Yahudi bir falan gibi şakalar da var. Aslında ona benzer bir şakayı ben stand-up'a taşımış oldum ama tabii çok rahatsız oldular. Çünkü o an Hahambaşı olan biri var ya gerçekten. Sanki cidden beni aramış sandı insanlar herhalde ama onu ben kurgu olduğu çok belli gibi düşünmüştüm. Hahambaşı beni niye arasın çünkü yani. Ben kimim ki Hahambaşı beni arıyor aslında. Ama çok hani buradan da söyleyeyim aramadı yani.
Yahudi bir komedyen olmak sende ay bu şakayı yapmamalıyım, işte şurada kontrollü davranmalıyım gibi bir etkiye sebep oluyor mu?
Hayır. Yani ben zaten genelde çok bir filtresi olan bir insan değilim. Buradaki sorulara verdiğim cevaplardan da onu herhalde görebilirsiniz. Ama yani Yahudi olduğum için onu yapmayayım hiç yapmadım. Ama hani başka konularda daha önce böyle davrandığım oldu. İşte ne bileyim sevgilimle alakalı şaka yapmayayım çünkü sonra evde sıkıntı çıkar falan gibi şeyleri düşündüğüm oldu. Daha kısa vadeli şeyler yani. Ama genelde bir şaka komikse onu yapmak istiyorum her türlü. Öyle bir içgüdüm var. Mesela annem diyor ki o şakayı yapma küseriz diyor. İstiyorum yani. Yapacağım o şakayı yani çünkü Bir şekilde o komedyenlerin çoğunda da bu vardır. O sana geldiği anda onu yapmak istiyorsun. Yani sanki dağlar devrilse, işte birileri ölse bile o şakayı yapman gerekiyormuş gibi. Ama aslında bir şaka. Bomboş bir şey. Hiçbir anlamı yok yani ama o içgüdüsel bir şey. Yapmak istiyorsun. Şakayı yani yapasın geliyor bir şekilde. O yüzden ben çok sansür uygulamıyorum kendime.
Ailen komedyen olmakla ilgili ne düşünüyor?
Bazı yaptığım şakalardan ötürü tabii çok hoşlarına gitmiyor komedyen olmam. Ama destekliyorlar. Hani böyle komedi yapma oğlum demiyorlar da o şakaları yapmasan mı acaba? Bak oğlum şöyle mesela bir olay oluyor. Yaşıyoruz beraber. Diyorlar ki bak diyorlar bunun şakasını asla yapmayacaksın. Hani daha şakasını yapmadım. Onlar hissediyor yapacağımı. Çünkü absürt bir olay. Bak bunu yapma oğlum bak. Şu an yaşıyoruz. Mesela annemle bir kere şöyle bir şey oldu. <laughs> Psikoloğuna gitmemiz gerekti annemin. Kapıdan girerken dedi ki annem, burada yaşanan hiçbir şeyi anlatmayacaksın tamam mı dedi kapıdan girerken. Ben bu içgüdüyle girdim. Ben ama bir komedyen olarak yaşadığım bir olayı anlatmayacaksam o olayı yaşamayı istemiyorum ki zaten. Benim hayata öyle bakıyorum. Ben bir olay yaşayacaksam şaka çıkacaksa yaşayayım, yoksa evde otururum daha iyi yani. Mesela ben bir ortama girerken hep şey düşünüyorum. Şu an buradan ne şaka çıkabilir? Herhangi bir ortam. Mesela bu cenaze bile olsa. Herkes ağlarken bir lan buradan acaba bir şey çıkar mı ya falan. Böyle bir içgüdüsel bir şey yani. Oturmuş. Yani halı sahada bile bunu düşünüyorum. Acaba bir şaka çıkar mı? Yani içgüdü.
Buradan bir şaka çıkar mı?
Tabii muhtemelen çıkacaktır yani. Buradan da bir şaka çıkar yani.
Özel hayatında da komik misin? Yani şunu sormak istiyorum aslında. Bir ortama doktor girdiği zaman hemen ay benim de şuram ağrıyor derler ya. Sen bir ortama girdiğin zaman hadi bir şaka yap da gülelim oluyor mu?
Ya benim mizacım aslında böyle çok komik biriymişim gibi durmadığı için genelde ben bir ortama girersem şu oluyor. Sen nasıl komedyensin? Sen hiç güldürecek bir tipin yok. Bu mu güldürüyor? Mesela diyelim ki dediler komedyen Aksel gelecek dediler. Yanındakini komedyen sanmalar falan gibi ihtimal oluyor çok yani. Ama bilenler için tabii şaka yap deniyor. Mesela aile buluşmasında böyle <laughs> sandalyeyi koyup çık şimdi şuraya şaka yap dendiği de oluyor da öyle bir imkan yok. Yani ortamda senin komedyen olduğunu bildikleri zaman senin güldürme olasılığın düşüyor. Çünkü bir beklenti oluşuyor orada. O yüzden de ben o beklentiyi genelde aynı şey yapmayıp hani karşılamayıp sonra arada bir şaka yaptığımda daha şey oluyor. Çünkü o an bir şakayı beklediğin zaman o şaka insanın güldürme olasılığı çok düşük yani. Evet hadi falan gibi. O yüzden genelde sahnedeyken şöyle yapar komedyenler. Şaka yapacağını unutturmaya çalışır seyirci. Daha bir bağ kuruyormuş gibi yapar. O anda şakayı yapar. Çünkü diğer türlü evet sen gösteriye geldin. Belki şaka yapılacak. Direkt şaka yaparsan o bekliyor zaten şaka yapmanı. O yüzden başka bir bağ kurmaya çalışman gerekiyor. Aslında bir matematik bayağı stand-up dediğin şey. Yani bayağı bir seyirciye komedyen olduğunu unutturacaksın. O anda şakayı yapacaksın. Sonra tekrar başka bir şekilde bayağı bir matematiği var aslında.
Seyirci belki senden memnun kalmayabilir performansından ama sahnedeki kişilerin de, komedyenlerin de seyirciden memnun kalmadığı durumlar oluyor mu?
Tabii tabii. Zaten genelde komedyenlerde şöyle bir içgüdü oluyor. Güldüremediklerinde abi bugün seyirci çok kötüydü ya. Abi seyirci bok gibi falan gibi bir şey oluyor. Benim dediğim olmuştur yani çok. O tabii bir savunma mekanizması. Seyirci kötü abi falan dendiği için ama bazen seyirci kötü de olduğu oluyor. Çünkü biz şimdi genelde yaptığımız yerlerde daha az kişi oynadığımız için işte 60, 70, 80 gibi böyle daha cidden seyircinin kötü olabileceği sayısı olarak. Çünkü baktığında o bir oda. O odada bir vibe oluşuyor. Ve o vibe her şeyi değiştirebilir o vibe. Senden önce komedyen o vibe bozabilir.
Oradaki mekan o vibe'ı bozabilir. Oradaki bir garson o vibe'ı bozabilir ama seyirci sayısı arttığı zaman o ihtimal azalıyor. O bir sample büyüdüğü zaman insan grubu, o zaman artık sen seyirci kötü diyemezsin. Çünkü orada bir sürü insan var. Ama sen mesela Kadıköy'de yapıyorsun. Orada 40 kişi var. Belli ki Kadıköy'den gelmişler. Artık orada senin yapacağın şakalar o ortama uymuyorsa seyirci sana göre kötü olabilir. Ama sayı arttıkça artık her gruptan insan olduğu için orada seyirci artık kötü değil. Belli ki senin performansın kötüdür.
Pişman olduğun bir esprin ya da şakan oldu mu?
Ya işte bir keresinde eski sevgilimle alakalı o an sevgilimken bir şaka yapmıştım. Onun daha önce yapma dediği. Tamamen içgüdüsel gelişmişti. Bir anda yaptım. Ben de kafamda planlamıyordum. Çünkü öyle olabiliyor. Sahnedeyken bir anda bir şey geliyor ve bir şaka yapıyor. Sen de beklemiyorsun yani o şaka yapmayı. Böyle bir risk gibi bir şey oluyor o anda yaptığın şey. Onu mesela yapmak istemezdim yani. Ama çok garip bir şey sahne o açıdan. Gerçekten bir şey geliyor içinden ve mesela bir zar atıyorsun ve o şakayı yapıyorsun bir anda. Çünkü çok gerçekte gelişiyor stand-up. Hani böyle scripted bir şey belki ama yazıyorsun önceden. Ama aslında oradaki enerjiyle gelişiyor. Bir şey yapıyorsun, onlar sana bir şey veriyorlar. Sen onlara geri bir şey veriyorsun. Çünkü mesela tiyatro yaptığın zaman uzun süre sen yapıyorsun ve bitiyor, alkışlanıyorsun. Burada 8 saniyede bir gülme alıyorsun. Sürekli bir gülme var. Sürekli bir al pas yani. Pas atıyorsun, pas atıyor, pas atıyorsun. O yüzden de hiç beklemediğin bir şey çıkabiliyor senden de. Hiç daha önce düşünmediğin. O yüzden mesela iyi şeyler de çıkıyor bazen ama bazen kötü şeyler de olabiliyor.
Peki sen kimlere gülüyorsun?
Ya ben genelde Amerika'daki stand-upçıları çok takip ediyorum. İşte Louis C.K. olsun, işte Dave Chappelle, ne bileyim Jerry Seinfeld gibi ama Türkiye'de de Cem Yılmaz'ı izleyerek büyüdüm. Bütün hayatım Cem Yılmaz'ın şakalarını izleyerek full ezbere biliyordum. Yani bütün gösterilerini, videoya çektiği gösterilerin hepsini ben böyle mesela oturup 3 saat boyunca ezbere söyleyebiliyordum yani bir insana karşı. Aynı actingle, aynı oyunculukla falan. Onu izleyerek büyüdüm full. Sonrasında Amerikalıları da keşfettim. Amerika'daki komedyenleri, orada da başka mizah yapıyorum. Çünkü çok farklı. Çünkü mizah biraz etnik bir şey olduğu için gerçekten oradan çıkan bir şey. Yani bir yandan universal ama bir yandan da etnik de bir şey. Yani oradaki ülkeye de dair bir şey. Orada yani sonuçta geleneksel de bir şey çıkıyor. O yüzden çok farklı. Cem Yılmaz zaten bunu çok iyi yapıyor burada. Ama işte Louis C.K. izlediğim zaman Amerika'da bambaşka bir şey yapıyor. Ama burada Cem Yılmaz'ı izleyerek büyüdüm. Burada şu an güldüğüm insanlar da genelde beraber sahneye çıktığım insanlar. Tuzbiber'deki komedyen arkadaşlarım aslında.
Sahnede yaptığın şakalar yüzünden linç yiyorsun, bazı kişileri rahatsız ediyorsun. Niyetin peki bu mu oluyor?
Ya aslında hiç kimse tabii sahneye çıkıp şimdi insanları rahatsız edeceğim motivasyonuyla bir şaka yapmaz diye tahmin ediyorum. Ben en azından öyle yapmıyorum. Sadece şakayı yaparken şimdi bu insana bu rahatsız eder mi? Bu grubu şimdi bu rahatsız eder mi diye düşünmüyorum. Çünkü herkesi her şey rahatsız edebiliyor. Hiç düşünmediğin, hesaplamadığın bir yerden de gol yiyebiliyorsun çoğu zaman. Aslında amaç rahatsız etmek değil. Rahatsız ettiğimizde de hani şu ana kadar varsa rahatsız ettiğim insanlar özür diliyorum ama hiç öyle bir amaç yok yani. Çünkü oradaki amaç özgürce şakanı yapmak aslında. Ve şaka dediğin şey de bir kesimi rahatsız etmez zaten. Bir şekilde bir duygu uyandırmazsa diyeyim, rahatsız etmek demeyeyim de bir anlamı kalmıyor. Çok boş bir şaka oluyor. Osuruğa da gülebilirsin ya.
Ama o zaman stand-up olmayacak. Ben sahneye çıkıp osursam bir anlamı yok. O yüzden ben aslında orada bir şey söylemek istiyorum. Herhangi bir konuda. Ve o da bir duygu uyandırsın istiyorum. Bazen öfke olur, bazen sevinç olur, bazen mutsuzluk olur ama oradan bir duygu uyandırsın ve oradan da bir reaksiyon almak istiyorsun aslında. Ama kimseyi rahatsız etmek değil oradaki bir niyet yani.
Soramazsın'ın bu bölümünde konuğumuz Aksel Gürel'di. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Görmek istediğiniz farklı konuklar, sormak istediğiniz sorular varsa da lütfen yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.